Evet, doğru tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, ee, güzel bir pazar günü olsun ve liselere geçiş sınavını tamamladık. Bu yılın İlk sınavını tamamlamış olduk. fıtarısı inşallah 18-19 Haziran'a. Sınavlar sınavları kovalıyor, yıllar yılları kovalıyor. Ee, Esasında bunlar güzel. Yani yavrularımızın e, yarınlarını görmek, onları e, eğitim öğretim hayatına e, hazırlamak bizim için en büyük mutluluk. E, onlarla birlikte biz de mutlu oluyoruz. Şimdi 1 milyon 236 bin öğrencinin başvurusu yapıldı. Tabii ki ne kadar sınava girdi onu bilmiyoruz. Yani değerlendirme neticesinde olacak ama geçen sene baktığımızda bu 1 milyon 236 dolayında değildi. 1 milyon 43 bin dolayındaydı. Herhalde bu 1 milyon işte 60-70 bin dolayında olacağını tahmin ediyorum. Sonuçlar 30 Haziran'da ve Milli Eğitim Bakanlığı LGS soru ve yanıtlarında erişime açtı. Şu anda sitede bunları görebilirsiniz. Sınavı değerlendireceğiz genel olarak. Bizden önceki bültende e, matematik biraz zorladı dedi. Zaten matematik e, hep zorluyor öğrencilerimizi. İşte Milli Eğitim Bakanlığı zorlamasın diye matematik seferberliğinde de başlattı. Bu güzel bir faaliyet esasında ama geçtiğimiz yılla kıyasladığımızda evet matematik hep zorluyor da geçen yıla nazaran matematik biraz daha kolay gibiydi. Fen bilimleri biraz zorladı. birazcık da Türkçe zorladı. Ben burada durayım. Değerli uzmanlarımız e, sınavı değerlendirecekler ki bu işin pirleri esasında. Bilfen Ortaokulları Türkçe Bölüm Başkanı, e, değerli öğretmenimiz Sündüz Demirdağ Tuncer, Bizlerle birlikte şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Çok geçmiş olsun diyelim hocam. bu arada. Hepimize teşekkür Diğer değerli konumuz ise Bilfen Ortaokulları Matematik Bölüm Başkanı, değerli öğretmenimiz İbrahim Eser de bizlerle birlikte şeref verdiniz, geçmiş olsun Çok diyelim sizlere hocam. ve yavrularımıza, ebeveynlerimize. Evet, şimdi soracağım. Türkçe. Türkçe evet. ve <laughs> diğer sözel dersler. Öncelikle tüm çocuklarımıza hocam sizin de söylediğiniz gibi geçmiş olsun diyoruz. Hepsi için artık nefes alma güzel bir Tahtil. tatil zamanı kesinlikle <laughs> okullar bittikten sonra bu yıl geçtiğimiz yıla nazaran biraz daha farklı bir Türkçe sınavıyla karşılaştık. Sizin de belirttiğiniz gibi aslında biz sayısal derslerde zorlanmaya alışmıştık Değil ama Belli zaten. evet bu yıl Türkçe biraz daha farklıydı birkaç noktada farklıydı aslında. Hem güçlük derecesi yüksek sorularla karşılaştık. Hem geçtiğimiz yıl alışılmışın dışında daha kısa metinler vardı karşımızda. Bu yıl yine e, önceki yıllara bir dönüş. 2020'ye yakın uzunluk noktasında benzer bir sınav vardı önümüzde. Uzun sorular vardı. Uzun soruların yanı sıra Türkçe sınavı neden e, güçlü? Çünkü dikkat ölçen Hı. Özellikle çeldiricileri yüksek, güçlük derecesi yüksek pek çok soru bir araya gelmişti. Bu noktada sınavda sözel bölümde özellikle Türkçe dersinin e, eleyici dersler arasında Peki olacağını söyleyebiliriz. Soruyu mu dikkatli okumayı kastediyorsunuz? Orada sorunun içinde hani dikkat edilmesi gereken noktalar mı var? Aslında şöyle soruyu dikkatli okumak tabii ki öğrencinin bu Zaten süreçte ha. yapması gereken en temel şeylerden biri. Ama bunun dışında biz bu tarz sınavlarda öğrencilerin e, böyle büyük grupların yerleştirilmesi e, söz konusu olan sınavlarda biraz daha kazanımların ölçülmesi ön plandadır. Dolayısıyla dikkat ölçmek çok da ön planda olmamalıdır. Tercih ettiğimiz bir şey değildir ama bizde bu sınavda biraz daha dikkat ölçen sorularımız örneğin seçeneklerin birbirine yakınlığı ya da çok net bir kazanımın seçeneklerdeki tuzaklar sebebiyle dikkati ön plana çıkarması gibi durumlar söz konusu olduğunda iş biraz daha farklılaşıyor. Ders de önemli bir nokta var. Ortak bir soru olsun. Önce Sündüz Hocam'dan sonra sizden rica edeyim. Şimdi bizde e, her sene e, bir ders, test ön plana çıkıyor. Şimdi geçen sene matematik çıktı, bu sene Türkçe çıktı, fen çıktı. Niye böyle dersler, testler çıkıyor da e, dersin, testin içindeki soru miktarları, sorular çıkmıyor? Böyle külliyen bir ders, test her sene değişebilir mi? Aslında çok haklısınız hocam. Ee, burada ölçme değerlendirme noktasında baktığımızda çocukların e, yoğun bir süreç tabii ki her dersten eş e, güdümlü olarak sınava hazırlanması ve aynı başarı yakalaması çok da kolay bir şey değil. Dolayısıyla bir dersin bütün olarak zorlayıcı olması çocukların o dersle bağ kurması noktasında biraz da süreci zora sokabiliyor. Bu yıl sınava girenler evet süreci tamamladı ama sınava hazırlanacak öğrenciler için tabii ki bu bazen e, kırılması zor ön yargıları oluşturabiliyor. Kesinlikle. Bu noktada belki sizin de bahsettiğiniz gibi... Derslerin içine ölçme değerlendirme noktasında seçici Kesinlikle. birkaç soru yerleştirip bütün derslere bu dağılımı biraz daha eşit bir şekilde yaymak e, sınav sürecini yürüten çocuklarımız, velilerimiz ve biz öğretmenler açısından Aynen, çok daha öyle. kolay olacak. İbrahim Hocam yani şöyle bir noktaya geldi. Bu sene sürpriz hangi test yapacak veya hangi testler yapacak o noktaya geldi. Öyle evet, değil mi? Doğru doğrudur. Öncelikle ben de geçmiş olsun demek istiyorum tüm öğrencilerimize, velilerimize, öğretmen arkadaşlarımıza. E, Tam olarak dediğiniz gibi hocam. Yani bir testi günah ilan etmektense tabiri caizse tam anlamıyla ölçme değerlendirme uygun sınavların olmasını bekleriz. Siz daha da önce bahsettiniz hani matematik özelinden başlarsak orada matematik her zaman gibi matematiktir. Evet. Hani geçtiğimiz yıllardaki ölçücülük anlamında sıkıntı şuydu aslında 9 ya da 10 tane bizim akıl yürütme dediğimiz yani ciddi anlamda çocuğun e, yorumlamasına yorumlamasına gerçekten sorunun içerisinde e, bütün matematiksel becerilerini kullanmasına gerek duyan 9 ya da 10 soruyla karşılaşmıştık önceki yıllardaki sınavlarda. 2019 hariç. Hı hı. E, bu yıl bu sayı 4'e 5'e düştü. Hani e, bunu e, olumlu olarak mı bakmalıyız? Evet. Bu yıl bu anlamda ölçmeye daha uygun. Hı hı. Öğrencilere daha İyi ölçebileceğini düşündüğümüz bir matematik testiyle karşılaştık. Anladım. Ama yine de dediğiniz gibi matematik sınavı yine bir matematik sınavıdır. Evet. Ee, Şimdi ortak bir e, soru olsun gene. Şimdi elimde sözlük sayıları var. Bakın 2020 yılında yani pandeminin başladığı yıl... ...Türkçe'de 2621 sözcük varmış sınavda. Geçen yıl 1591'e inmiş. Yani, e, 500-600 inmiş. Yok e, 1000 inmiş değil mi? Tabii, tabii. Ondan sonra şeye baktığımızda bu yıl... 2115'e çıkmış. Evet. Yani niye bu kadar çok dalgalanmış? Mesela şeye baktığımızda mesela matematiğe baktığımızda 1803'müş 2020'de. Geçen sene 1929'muş. Bu sene 1912. Evet. Yani standartı yakalanmış. Tabii, Matematikte bir şey yok. Burada aslında şöyle hani 2018'den beri yapılan tüm sınavlarda bir e, çizgiyi tutturdular hem sayı e, hem şekil olarak hı hı. hem de sözel ifade olarak matematik adına söylüyorum hı hı. dediğiniz gibi bir rutine bir dengesi buldu. Hı hı. ama e, özellikle bu yılki sorularda şöyle bir güzellik var öğrencinin yorumlaması ve anlamasını yardımlaş yardım edecek hı hı. E, şekiller grafikler e, sorularda var. Bu da aslında soruların daha e, öğretmen tablet temiz olmasını. Hı hı. E, ön plana çıkarttı ve bize destek oldu açıkçası. Peki Türkçe'de niye böyle dalgalanmış? Türkçe'de aslında 2018'den bu yana e, belirli bir düşüş vardı Sadık Hocam. Yani 2018'deki sözcük sayısı paragraf e, bazında baktığımızda özellikle geçtiğimiz yıla kadar ciddi anlamda azalmıştı. Bu tabii şu anlamda önemli. Evet. E, sınavdaki metinlerin uzunluğu, seçeneklerin uzunluğu bilişsel olarak bir yük yaratır öğrencide. Bunu karşılayabilmek de sınavı zorlaştıran unsurlardan biridir. Dolayısıyla bunun da kontrolü olarak gitmesi gerek bu yıl yapılan e, Türkçedeki metinlerin uzunluğu yine aynı şekilde çocukların hem dikkat hataları yapma riski göz önünde bulundurulmalı hem bu metinleri okuyup oradaki yükü karşılamaları hem sorunun güçlük derecesi noktasında çözüme ulaşabilmesi. Yani Türkçe'de geçtiğimiz yıldan bu yana e, yaşanan en büyük farklılıklardan biri burada da mutlaka bir denge olmalı. Çünkü Sözel Kitapçık'ta bu yıl Türkçenin yanı sıra din, kültürü ve ahlak bilgisi ve İngilizce'de de metinlerin uzadığını söyleyebiliriz. söyleyebiliriz. Peki İbrahim Hocam matematik Geçen yıldan nazaran bir tık daha kolaydı diyebilir miyiz? Ee, şöyle tabii ki daha ölçme değerlendirmeye uygun bir sınav diyebiliriz. Güzel. Çünkü geçtiğimiz yıl e, gerçekten. E, içerisindeki soru, zor soru adedi çok fazlaydı. E, bu da tabii ki e, genel olarak öğrencilerin çok büyük sıkıntılara düşmesine sebep oldu. Bir de Bunun, sözünüzü keseceğim de, geçen sene yani pandemi devam ediyordu. Pandemi de bu kadar zorlamanın da bir anlamı var mıydı? E, aslında şöyle, pandemi devam ediyordu ama bu yıl öğren, giren grup, öğrenci grubu 6. sınıfı Mart ayında pandemiye başladılar. 7. sınıfı tamamen evde evet, geçirdiler. Evet. Ve bu sene de sınava girdiler. Yani aslında pandeminin etkileri bu grup üzerinde de çok önemli bir şekilde devam, devam ediyordu. ediyordu. Hı hı. E, ama Matematik sorularına baktığımızda şimdi geçtiğimiz yıldan bahis açtık. Tüm Türkiye'de sadece 700 civarında öğrenci matematiği tam yapmıştı. Ha. Bu da şöyle bir durum var. ...sıfır doğrusu olan yüzde yedilik dilime denk geliyor. Yani 70 bin öğrenci sıfır doğru yapmıştı geçen sene. Hı hı. Yüzde öğrencilerin yüzde 75'i 0 ile 5 net arasındaydı. Çok üzücü ve çok olumsuz geri bildirimler. Ama az önce söylerken hani bu sınavı biraz 2019 sınavına benzetiyoruz zorluk derecesi olarak. Oraya da baktığımızda Türkiye'de 5.09 doğru ortalaması yani en kolay dediğimiz yılda bile 5.09 doğru ortalamamız var. Geçtiğimiz yıla bakıyoruz 4.20. Peki şimdi yeri gelmişken onu da sorayım da doğru ortalaması deniliyor. <laughs> Yanlış ortalaması nerede? O söylenmiyor. Çıkartın. Net ortalaması <laughs> o da söylenmiyor. Niye bunlar saklanıyor? Aslında saklamaktan ziyade biraz daha sayılar daha göze hoş gözüksün diye <laughs> bence çünkü evet. net ortalaması bildiğiniz gibi işte her üç yanlış bir doğruyu götürecek daha aşağıda düşecek evet. ama bu noktada şöyle bir durum var. En zor dediğimiz 2021 matematikte 420, en kolay dediğimiz hani tına içerse kolay dediğimizde 5. E, bu anlamda şu yani siz az önce söylediniz. Sınava geçen sene yaklaşık 1 milyon öğrenci girdi. Yani geçen sene mezun olanların %83'ü sınava girdi. Evet. Bu yılda muhtemelen siz az önce bahsettiniz o civarda %80'in altına düşmüyor. düşmüyor. Ama bu sınav aslında %10'luk ilk %10'luk dilimdeki öğrenciye göre ayarlanmış bir sınav. E, bu anlamda da kolay olunca da yüzde doğru ortaması 5 çıkıyor. Kolay zor olunca da 4 çıkıyor. Sınavsız eğitim 20. diyoruz. Ama bütün evet çocukların otomatik kaydını yapıyoruz. Bir de evet. Bütün çocuklar neredeyse sınava giriyorlar. Hmm. Evet, evet. evet. O da çelişen bir durum. Şimdi fen e, geçtiğimiz yıldan zor dedik. Evet. Neyi zordu? Bu bir. İkincisi sözlük e, sözcük sayılarına baktığımızda 2020'de 2239'muş. Geçen sene 2010'a düşmüş. Bu sene 2515'e çıkmış. Ya yani orada da bir aile oynamalar olmuş. Evet. Burada fen bilgisiyle ilgili de şöyle bir durum var. E, seçiciliği yüksek olan sorular genelde deney düzeneği soruları olmuş. Hı. Deney düzeni olan sorularda da hem deneyi anlatıp hem onunla ilgili ayrıntılı bir soru sorduklarında kelime sayısı buradan artmış. Yani bize gelen bilgi de Hı. deney düzeneğiyle ilgili olan soruların çok uzun olduğu. Hı -hı. Ve seçiciliği, e, ölçücülüğü yüksek olan soruların bunlar olduğu. İşte oradaki 500 o, o banka, fark da banka. muhtemelen oradan gelecek ve evet ölçücülüğü yüksek olan birkaç tane soru da buradan Şimdi geldi. İstatistiklerde yine ortak bir soru. E, önce sizden rica edeyim. Okul başarısı iyi olan çocukların LGS'deki başarısı iyi çıkıyor deniliyor. Bu e, yani genel geçer doğru bir ifade mi? E, sadece okuldaki başarısı iyi olması sınavdaki bu sorularla mücadele edebilmesini e, sağlayacak mı, sağlıyor mu yani? Aslında bu e, olmasını istediğimiz yani bu bir süreç işi. Bugün LGS için tek yılda hazırlanılacak bir sınav demek çok da doğru olmaz çünkü bu sorulara da baktığımızda e, uzunca bir süreci gerektiren bir hazırlık. Dolayısıyla okuldaki eğitim tabii ki bunu desteklemeli, bunu mutlaka paralel olarak götürmeli. Ama bu noktada e, çok da e, hani bu yolda ilerlediğimizi söyleyebiliriz ama okuldaki eğitimin tabii ki okuldaki başarısı yüksek olan çocuğun sınav başarısı da yüksek çünkü okul müfredatından yapılan bir sınav var önümüzde. Ama bunu destekleyici pek çok çalışma yapmak durumundayız. Bunun yanı sıra en kıymetlisi ve en önemlisi bence hem kendi dersim adına hem de diğer dersler adını çocukları hayattan koparmadan, hayatın içinde olmalarını sağlayarak bu sınava hazırlamak gerekiyor. Bu okul öncesi eğitimden başlayarak 8. sınıfa kadar devam eden bir süreç ve bunun arkasından da üniversite hazırlığı gelecek. Çünkü bir öğrencinin hayata dair edindiği her türlü birikim bu sınavda kullanması gereken önemli bir beceri. Bugün mesela yine Türkçe sınavında özellikle değinmek istediğim bir soru var muhakkak ki. Bir yazım kuralları sorusu vardı. Kazanım olarak çok küçük sınıflardan itibaren gündemimizde olan bir kazanım. Ama o dikkat dediğimiz ve çeldirici dediğimiz hususta öyle hazırlanmış bir seçenek vardı ki gerçekten bu noktada örneğin okul başarısı yüksek çocukları ayırt edecek bir soru olmadı ne yazık ki. Çünkü dikkatle ilgili A seçeneğine konulmuş bir cevap seçeneği var orada. Dikkatle ilgili bir hususu gözden kaçırdığı anda öğrenci bu soruyu yanlış yapabilir. İşte sınavla ilgili istediğimiz şey aslında tam da bu. Okulla paralel giden sürecin bir sonucu olmalı, bir yansıması olmalı ki çocuklarımızın sonrasında da bunu olumlu bir şekilde devam ettirebiliriz. Geçen bilgisi. sene pandemiden dolayı dil bilgisi soruları yoktu. Yoktu. Ancak evet. bu yıl. Bu yıl 5 tane dil bilgisi sorumuz vardı. Yazım kuralları, noktalama işaretleri, cümlenin ögeleri bunlar önemli bilgi içerikli sorular ve bu yıl yine en önemli farklılıklardan biri buydu. Pandemi sebebiyle, online eğitim sebebiyle dil bilgisi yoktu. Evet. Ee, dil bilgisi soruları vardı. Ee, yine burada örneğin değinmek istediğim hususlardan biri biz e, LGS'nin başından bu yana dil bilgisi sorularında öncüllü sorular kullanıyoruz. Yani dil bilgisi sorusunu çözecek bilgiyi sorunun üst kısmında verip daha çocuğun bilgiyi ezberden ziyade buradan alarak yorumlamasını istediğimiz bir yapıdır bu. E, bugün Türkçe sınavında yine e, biraz daha dikkat etmemiz gereken hususlardan biri buydu. Örneğin yukarıdaki bilgi soruyu çözme noktasında tam da soruya hizmet eder yapıda değildi. Belki bu hususları biraz daha dikkatle incelediğimizde çok daha sağlam, çok daha güzel sınavlar evet. oluşturacağız. Evet İbrahim Hocam okul başarısı. ve Okul son. başarısı kesinlikle. Şimdi az önce siz de bahsettiniz aslında Matematik Seferberliği diye. Hı hı. E biz e, Bilfen Okulları olarak anaokulundan itibaren lise sona kadar olan süreçte aslında şu anda Milletin Bakanlığı'nın yapmaya çalıştığı, istediği matematik atölyeleri, matematik odaları gibi içerikleri kullanıyoruz. Tam Milletin Bakanlığı'nın ifadesiyle okumak istiyorum. Matematik dersinin öğrenimine günlük yaşam e, becerilerine uyarlayarak hem kolaylaştırmak hem de öğrencilerin dersi küçük yaştan itibaren sevmesini sağlamak. Şu güzel. anda tam olarak bakanlığımızın hedeflediği, istediği bu gerçekten çok güzel bir yani ideal. Yani soyuttan somuta İster... Aynen. indirgemek esasında. Aynen. Bu anlamda da hocamın da dediği gibi anaokulu itibariyle bu işleri matematik dersini fen dersini yaparak öğrenerek öğrencinin atölyelerde, laboratuvarlarda yapmasını sağlarsak gerçekten aldıklarında öğrenciler soruları eline sadece onu bir soru olarak değil yaşamın bir parçası olarak alıp çözmeleri daha kolay Şurada olabilir. Şurada da bir çelişki var bence. Şimdi Matematikte 20 soruda doğru sayısı değil de net sayısı olarak söylüyorum. Yani 3 yanlış evet. bir doğruyu götürdükten sonra 2,3 çıkıyor. 2,30'larda evet. Fen bilimleri 20 soruda 5,5 çıkıyor. Yani normalde matematiğin fenden biraz daha yüksek olması lazım. <laughs> ee, normalde ikisi arasındaki farkın bu kadar olmaması lazım. Yani iki katı. Neredeyse. Doğrudur. Şimdi burada aslında matematikle ilgili dediğimiz gibi az önce de bahsettiğimiz gibi öğrencilerin küçük yaştan itibaren matematiğe bir e, zihinlerinde matematik zordur. Matematik hani bize başlatıyordu ki matematik matematiktir gözüyle bakıp evet. e, bir mesafe koymaları ve e, günden güne de e, önceki yıllarda ki sınavlarda da karşılaştıkları sorulara baktığımızda gerçekten aynı soru içerisinde birden fazla kazanımın ve hepsiyle ilgili doğru işlem yapacak öğrenci doğru matematiksel becerisini gerçekleştirecek, doğru işlemleri yapacak ve o sorunun o anda istediği bilişsel düzeyde de doğru muhakemeyi gösterip işlem yapacak. Hı hı. Yani bu anlamda bir zincirleme bir reaksiyon gerekiyor ve tüm reaksiyonları doğru yaptığında ancak matematik sorusunu doğru yapabiliyor. Ama fen sorularında nispeten bu anlamda daha ölçücülüğü daha aşağıda ve daha yapılabilecek sorularla karşılaştılar bugüne kadar. Peki ördek sorularla benzeşiyor mu? Evet. Gerçekten. Hem matematik hem fen bu sene benzeşti. İçerik olarak da benzeşti. Şeklende benzeşti. Bu anlamda biz de mutlu olduk açıkçası. Hı hı. Biz de sınavlarımızda biz de 34 deneme yaptık. Sadece deneme olarak 34 deneme yaptık bu sene okulumuzda gördük ki hep bu soruların benzerlerini biz de kullandık zaten denemelerimizde. Çünkü örnek sorularda da bunların hep benzerleri karşımıza ha. çıktı. Peki devlet okulundaki öğrencilerin yabancı dilde orada da zorlandılar bu yıl. Öyle değil mi? Kesinlikle. Özellikle devlet okuluna öğrencilerimiz için biraz daha eleyici olacaktır diye düşünüyorum. İngilizcenin bu yıl çünkü hem metinler uzadı hem de mantık muhakeme sorularının okuduğunu anlama sorularının daha ön plana çıktığı bir İngilizce sınavı vardı bu yıl. Aldığımız dönükler bu doğrultudaydı. O yüzden de açıkçası sonuçlar açıklandı geçen yıla göre biraz daha aşağıda bir İngilizce doğru ortalamasıyla karşılaşabiliriz. Yükseldi diye seviniyorduk esasında. Hani doğru ortalaması yükseldi diye seviniyorduk yabancı dilde. Ee, geçen sene 10 soruda 5'miş doğru ortalaması. Ama e, nete çevirdiğimizde 3,7 sanırım bu biraz düşecek. Bu gibi. Peki evet. dinde de birazcık bir zorlanma var. Evet dinde de özellikle ayetler ve hadisler üzerinden yorum yapmayı gerektiren, işin biraz daha felsefi boyutunu sorgulamalarını isteyen sorular vardı. Dolayısıyla sözel bölümde aslında Türkçe ile başlayan, inkılap tarihi ve Atatürkçülükle devam eden, din kültürü ve ahlak bilgisinde ve İngilizce'de de aynı şekilde devam eden bir metin yükü söz konusuydu. Ee, çocuklar hem soruları okurken yoruldular, hem de gerçekten okuduğunu anlama noktasında belli bir beceri sahibi olan çocuklarımızı ön plana çıkacağız sınavlarda. Bunu başarıyla bitirdikten sonra tabii ki sayısala biraz daha e, yorgun bir şekilde geçtiler. Doğru. Ama bu e, sözel bölümde derslerin birbirini böyle bir dinamo etkisi şeklinde e, metin yükünün fazla olması soruların içerik olarak biraz daha akademik anlamda yorucu ve bilissel düzey noktasında zorlayıcı olması e, sözel bölümü biraz daha farklı sonuçlarda buluşturacak burada bu e, yani soruları sınavı değerlendirmenin ötesinde bir hata daha var bence e, şu var yani sen ilk bölümde söylediğiniz gibi okuma ağırlıklı yani haberi okuma ağırlıklı. dört e, 4 test e, evet. yoğun olarak öğrenciyi bunaltıyorsun. Sonra bir kısa bir ara veriyorsun. Yorgun ve bıkkın ve sıkılmış bir şekilde bu sefer de ağır olan sayısal evet. testlere de. Niye bunlar bir arada değil? Öğrenci bir ondan yapsın bir bundan yapsın. Öyle değil mi? Kendisini ayarlasın, sıkılmasın. Ya da belki sayısal sözel karışık. Gibi karışık. karışık. Türkçe öyle matematik testi olur. Belki çocuklara kolaylık olsun diye böyle bir şey yapıyorlar ama neticede şey olarak sınav içeriği olarak baktığınızda pedagojik olarak bence doğru değil. Yani çok doğru söylüyorsunuz. Fen ve matematik bugüne kadar sınavlarda hep ölçücülüğü, hmm. ayırtıcılığı yüksek kısımlar bunların ikisinin bir arada olması ee, zaman zaman öğrenci için matematik çok zaman kaybettiğinde fen sorularına evet. yeteri kadar evet. zaman ayıramamasından evet. ya da tam tersi olup fenden başladığında da dönüp matematiğe yeteri kadar zaman ayıramamasına sebep oldu oluyor da ama bu anlamda milletim Bakanlığı'nın e, görüşü nedir ya da fikri nedir bilmiyorum evet. açıkçası çok mantıklı bu aslında yani. zaman zaman sınav değiştikçe denenmiş farklı farklı modeller Motörlüsü var olur. aslında bu da onlardan bir tanesini ama dersler noktasında sizin de söylediğiniz gibi hocam e, yükler biraz birbirini etkiliyor yani sözel derslerin hepsinin bir arada olması, sayısal derslerin bir arada olması, belki de ara vermemek çocuklar noktasında, çocukların yaş grubuna baktığımızda biraz daha farklı olabilir. Çünkü o arada geçirilen zaman sözel bölümün değerlendirilirken nasıl yaptım, ne yaptım kaygısıyla biraz daha öğrencileri farklı bir duygu durumuna sürükleyebiliyor. Sonrasında girilen sayısal sınavda o sözel bölüm sürekli öğrencinin aklında. Hı hı. Bununla ilgili belki yeniden bir çalışma yapılıp gözden geçirilebilir ama var olan koşullar altında evet yorucu ama tek gerçekten. Olmasa da, hepsinin bir arada olmasa da öğrenciyi yorar o yaş grubundan. Hepsinin aynı anda evet, tek, tek taksit olması. yaş grubundan dolayı böyle evet. bir ayrıma gitmişlerdir. Şimdi e, bu ilk sınavda birazcık da şu kendini göstermeye başladı. Biraz daha bilgi de gerekmeye başladı derslerde eskiden evet. daha bir yorum ağırlıklıydı Hı -hı. belki de etkisi vardı ama şimdi birazcık kendine bilgi içerikli sorular göstermeye başladı bu böyle devam eder mi ne dersin? aslında eder etmeli de neden etmeli e, çünkü bilgi olmadan asla olmaz bilgi mutlaka olmalı yaş düzeyine uygun olarak her derste her çocuk için mutlaka edinilmesi gereken kazanımlar var bunları mutlaka vermeliyiz yani sorunun üzerine e, bizim aslında bilgi yorumlama derken anlatmak istedğim dediğimiz şey şu sorun üzerine koyduğumuz o kısa metinler hı hı. E, sorunun bilgi yükünü ortadan kaldırmıyor. Çünkü öğrencinin o bilgiyi küçük sınıflardan itibaren süreç işidir derken aslında anlatmak istediğim bu. Edilmiş olması ve sarmal bir sistemde ilerleyen dersler var. O bilgileri üst üste koyarak nihai noktada sınava geldiğinde bunları yorumlayabilir olması apayrı bir beceridir. E, bilgi bu işin olmazsa olmazı muhakkak olacaktır ama belli bir oran doğrultusunda muhakkak ki hocam. Bizim için bilgi zaten her zaman e, ana e, ...unsurdu sayısal derslerde. E, ama bu beceri temelli dediğimiz... ...hani tırnak içerisinde yeni nesil denen sorularda... ...daha da ön plana çıktı. Az önce de bahsettiğimiz gibi... ...öğrenciden hem işlemleri doğru yapmasını hem birkaç farklı kazanımı aynı anda yorumlamasını ve daha sonra da en son sorunun ondan istediğiyle ilgili doğru geri bildirim yapmasını bekleyen bir... Peki hep sistem. okumanın öneminden söz ettik. Sadece ders okumayın, kitap da okuyun, roman da okuyun, evet. öykü de okuyun dedik. Evet. Gene diyeceğiz bunu tabii değil ki, mi? Yani tabii ki. diyeceğiz. Şart, evet. Her şeyi okumalılar aslında. Örneğin bir market fişini de okumalı çocuklarımız, bir tabelayı da okumalı. Çünkü bu hayata dair bir okur-yazarlık hocam. Dolayısıyla bir dergi okumalı, karikatür okumalı, gazete okumalı bunların hepsi Okuma sadece tabii ki kitap okumaktan ibaret değil, ama hayata dair hayatın içinde çocuklar yetiştirmek için hepsini okumalı ve her daim okumalılar. Evet. Peki yedinci sınıflar yani evet. göz açıp kapıya ne kadar seneye gene bu sınavlar olacak. Evet. Ee, önümüzde bir yaz tatili var. Ne tavsiye edersiniz? Ee, öncelikle tabii ki matematik adına bizim sarmal yapıda bir sınavımız var, az önce de bahsettik. Her e, yıldan her kazanımdan soru e, işin içerisine giriyor. Ee, bu anlamda 7. sınıfı çok iyi tekrar etmeleri ama onların içerisinde tabii ki denklem, oran orantı yüzde gibi e, muhakkak 8. sınıftaki soruların temelini oluşturacak içerikler var. Bunları kesinlikle bu yaz tekrar edebilirler. E, 8. sınıf konularını okulda öğrenmeden önden hazırlık yapmalarını çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Hı -hı. Çünkü yanlış öğrenmiş bir bilgiyi düzeltmek çok daha zor oluyor bizim için. Hı -hı. E, ama güzelce 7. sınıfı tekrar etsinler. Hiç fark etmez tam sayıda çözebilirler, rasyonel sayıda çözebilirler. Az önce bahsettiğimiz gibi denklem, denklem yüzde oran orantı gibi konuları tekrar edebilirler. E, fen bilgisinde de kimya konuları çok e, kıymetli. 8 sınıfla bağlantılı. Özellikle kimya içeren konuları tekrar derlerse iyi olur. Evet, biraz dinlensinler ama tabii ki, tabii ki muhakkak dinlenirken de <laughs> başlamak <gülüyor> lazım yavaş yavaş. Ama yapıyoruz. bol bol kitap okusunlar. Bol bol okusunlar. Şart. Kesinlikle bu bütün dersler için e, yani 7 sınıfta, 6 sınıfta en temelden en tepeye kadar hepsinin mutlaka ve mutlaka yapması gereken e, bol bol okumak. Esasında değerli öğretmenlerim yani bu sınavın kazananı var da kaybedeni yok. Yok. Kesinlikle. Yani, Eğitim öğretim hayatları kesinlikle. devam edecek. Kesinlikle. Ancak evet. şu var, 4 yıl sonra bir daha bir sınav var. Evet. Ama o sınavın kaybedeni var. Evet. Ve o sınav bu sınava çok benzemeye başladı. Evet. Devam Ve geliyor. işte burada e, beklentimizin altında kaldıysak orada o hataları yapmamamız lazım. Kesinlikle. Ne evet. tavsiye edersiniz? Bu noktada kesinlikle e, bir kere bu sınav, evet onların hayatlarında girdikleri ilk önemli sınav. Dolayısıyla çok da benzerlik göstermesi noktasında eğitim sistemi sarmal bir yapıda ilerlediği için buradan aldıkları temelleri kaybetmeden üzerine sürekli yenisini ekleyip e, bu becerileri geliştirme noktasında ilerlemeliler. Örneğin okumuyorsa okumalı mutlaka. Soru çözme teknikleriyle ilgili sıkıntısı varsa bunları geliştirmeli. Evet. Ama bilgi noktasındaki eksikliklerini de mutlaka tamamlamalı. Çünkü ikisi bir aradaysa anlamlı ve işe yararlı. Evet. Durumda. Peki çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Değerli yorumlar. Için. Şimdi kısaca bir aramız var, sonra programımız devam edecek. Ee, tekrar birlikte olacağız.